Gönlümden gönlünüze gönül dolusu merhaba sevgili dostlar. Dünya yaratılmadan önce iyi ve kötü huylar ne yapacaklarını bilmez vaziyette dolanıyorlarmış. Bir gün toplanmışlar ve her zamankinden daha fazla canları sıkkın oturuyorlarken saflık ortaya bir fikir atmış. Neden saklambaç oynamıyoruz? Hepsi bu fikri beğenmiş, çılgınlık bağırmış. Ben ebe olmak ve saymak istiyorum. Başka hiç kimse çılgınlığı arayacak kadar çıldırmadığı <laughs> için çılgınlık bir ağaca yaslanmış ve saymaya başlamış. 1, 2, 3 diye. O saydıkça iyi huylarla kötü huylar saklanacak yer aramışlar. Şefkat ayın boynuzuna asılmış, ihanet çöp yığınının içine girmiş, sevgi bulutların arasına kıvrılmış, yalan bir taşın altına saklanacağını söylemiş. Ama yalan söylemiş çünkü gölün dibine saklanmış. Tutku dünyanın merkezine gitmiş. Para hırsı bir çuvalın içine girerken çuvalı yırtmış. Aşk kararsız olduğu gibi nereye saklanacağını da bilmiyormuş. Aşkı saklamak zordur sevgili dostlar. Ve çılgınlık yüzü saydığı anda aşk sıçrayıp güllerin arasına girmiş ve saklanmış. Ve çılgınlık bağırmış. Önüm, arkam, sağım, solum sobe, geliyorum. İlk önce tembelliği görmüş çünkü saklanacak enerjisi yokmuş. Sonra şefkati ayın boynuzunda, ihaneti çöplerin arasında, sevgiyi bulutların arasında, yalanı gölün dibinde ve tutkuyu dünyanın merkezinde birer birer bulmuş. Sadece biri hariç. Umutsuzluğa kapılan çılgınlığın kulağına haset fısıldamış. Aşkı bulamıyorsun çünkü o güllerin arasında saklanıyor. Çılgınlık çatal şeklinde bir sopa almış ve güllerin arasına saklamış. Ta ki yürek burkan bir haykırış onu durdurana kadar. Ve haykırıştan sonra aşk elleriyle yüzünü kapayarak ortaya çıkmış. Parmaklarıyla kapadığı yüzünden sicim gibi kan akıyormuş. Çılgınlık aşkı bulayım derken heyecandan aşkın gözlerini kör etmiş. Ne yaptım ben diye bağırmış. Seni kör ettim, nasıl onu onarabilirim? Aşk cevap vermiş. Gözlerimi geri veremezsin ama benim için bir şey yapmak istersen benim kılavuzum olabilirsin. İşte o günden beri aşkın gözü kördür ve çılgınlık da her zaman onun yanındadır. Dostça kalın.